Evliliğe ne kadar yakınsın Simge?
Hiç bilmiyorum.
<laughs> Yani en az bir 3 yıl, 4 yıl asla düşünmüyorum mu yoksa?
<laughs> Hiç öyle deadline'lar koymuyorum. Yani ben hayatımı böyle planlamıyorum.
Hı hı.
Yani ben biraz açıkçası bu tür konularda örneğin hani kadınlar bazen böyle şey der ya, ben artık evlenmek istiyorum. Ben de şey derim, kiminle? Yani <laughs> önemli olan evlenmek istemek değil, evlenmek isteyeceğiniz birini bulmaktır <laughs> yani bence.
Var mı aday şu ara peki yakın duran <laughs> diye sorayım.
Nesnesi... <laughs> Yani nesnesi olmayan cümleler bana biraz açıkçası altı boş geliyor.
<laughs> Bu cümlemizde bir nesne var mı?
Dolayısıyla onlara girmesek. <laughs>
<laughs> Olabilir. Peki bu konuyu fazla açmayayım ama varsa da ne güzel, ne mutlu. Aşk gibisi var mı hayatta? Bak gözlerinin içi parlıyor, ne güzel.
Yok, o doğru. <laughs>
<laughs> Peki tekrar işe döneyim. Sonra gene bir yolunu bulursam bir sızarız bir çatlaktan diye düşünüyorum oraya doğru.
Tamam.
Bir kere Türkiye'nin ilk kadın spor müdürlerinden birisin. İlki misin acaba?
Hı hı. Sanıyorum bir ya da ikiyim. Emin değilim.
Yani tarihe geçtin bir kere, Türk televizyon tarihine bu anlamda.
Estağfurullah diyeyim ama yani çok yok.
Öyle.
En azından onu biliyorum.
Nasıl geldi bu teklif sana? Rahat bir pozisyon gibi görünüyor ama mutlu musun?
Yani bana teklif değil tebliğ oldu. Çünkü ben zaten spor servisindeki mesaime devam ediyordum.
Hı hı.
Habertürk Televizyonu yönetimi bana bu titri layık gördüklerini açıkladılar ve ben çok mutlu oldum. Hatta yani emin misiniz diye sormak geldi içimden ama tuttum kendimi. Çünkü bu bir unvan, bu bir koltuk değil sadece. Siz orada bir kurumu temsil ediyorsunuz. Ve çok gencim, tecrübem çok az. Yani 3 yıllık en azından spor servisinde çalışıyor tecrübem vardı sadece. Ama çok mutlu oldum, çok gururlandım. İyi ki dedim tüm yaptıklarım için, işim adına. Yani iyi ki yapmışım, iyi ki bu mesleğe başlamışım, iyi ki çok çalışmışım, iyi ki sebat etmişim. Hepsini dedim, iyi ki, iyi ki, iyi ki dedim. Çok mutlu oldum ve sonrasında da bir kurumsal duyuruyla bu açıklandı zaten.
Devam ediyor mu bu titrin hala? Habertürk içerisinde ediyor.
Ediyor.
Peki hiç yapabilir miyim acaba duygusunu yaşar mısın? Mesela burada bu şey verildikten sonra ünvan yaşadın mı ya da hayatın herhangi bir yerinde?
Başarısızlık korkum var kariyerime dair.
Hı hı.
Yani başarısız olmaktan korkarım. Orada da korktuğum o oldu. Başarısız olur muyum dedim ama bunu çok çabuk atlatırım. Çünkü aynı oranda da özgüveni yüksek bir insanım. Yani yapacağım, yapmak istediğim bir şeyi biliyorum ki ben zaten elimden gelenin en iyisini yaparım.
Hı hı.
En azından o çabayı gösteririm.
Ve olmazsa da ben denedim olmadı derim. Ben en azından ama çabamı gösteririm. Dolayısıyla o başarısızlık korkusu içimde belki bir gün, iki gün heyecan olarak kendini gösterdi. Sonrasında hani özgüvenim, işime duyduğum aşk, yapmak istediklerim ve sabrım, çalışkanlığım da bana yardım etti zaten.